Ruhçuluk eğitimi dört modülden oluşan bir yolculuk. Her hafta bir modül ve her modül ruhun başka kapısını aralıyor. İlk hafta ruhun doğasını ve görünmeyen alemi tanıyoruz. İkinci hafta yeniden doğuşun ilahi düzenini. Üçüncü hafta ölümün ardındaki gerçekliği ve son modülde ise ruhun yeniden doğuşa hazırlanışını öğreniyoruz. Ama bu eğitim sadece bilgi değil. Her hafta yaptığımız ödevler, farkındalıklar, çalışmalar ve derin meditasyonlarla öğrendiğin her şeyi kalbinde deneyimliyorsun. Çünkü bu yol akılla değil, kalple anlaşılır. Ruhçuluk korkudan özgürlüğe geçiştir. Kendini yargılamayı bırakıp anlamayı seçmektir. Ölümden korkmak yerine yaşamın bütünlüğünü fark etmektir. Bu eğitim insanı Tanrı'dan ayıran duvarları yıkmak için burada. Çünkü insan Allah'tan korkarak değil, onunla bir olarak var olabilir. Ve bunu hatırladığında artık hiçbir şey eskisi gibi kalmaz.